Arkadaşlar merhaba, 25 Mayıs Çarşamba günü Hong Kong Happy Valley yarışlarıyla birlikteyiz. 7 koşulu program var. Happy Valley'de aslında 9 koşu var da Türkiye Jokey Kulübü ilk 7'sini aldı. Tamamı çim pistte koşulacak koşuların. İlki 13.45'te başlıyor 7'li plasende ilk ayağı. Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla 14.15'te başlayacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Birinci koşuya baktığımızda 1650 metrede 8 at yarışa kayıtlı. Bu mesafedeki derecelere baktığımızda 2 numara ve 5 numara öne çıkıyor biraz. 5 numara son yarışını çıktı, bitirdi ve 100 saniyenin altında koştu. 99.38 ile birincilik yaptı. 2 numara Beauty Glory de yine çıktı ama bitiremedi. Sonlarda temposu düştü. Yine de 99.38'de yani daha iyi bir derece yaptı 5 numaradan. 99.38'de üçüncülük yaptı. Ben iki at önereceğim burada. 2 numaralı Beauty Glory ile 3 numaralı Veltre Delight. Babası Japon Aygır. Kısrak babası da bir Deep Impact. Yani çok iyi bir aygır Deep Impact. Dolayısıyla boş bir at olmadığını düşünüyorum. 2 ve 3'ü ayırmadan yazın derim. Happy Valley'de altılı Ganyan'ın ilk ayağı 1800 metrede koşulacak handikap bir koşu, 12 safkan yarışa kayıtlı. 4 safkan çıkardım burada. İlki 4 numaralı Diamond Star ki bu pist ve mesafede 109.54 ile kazanmışlığı var. Yani 1.49.54 yaptı bu mesafede. Benim favorim 4 numaralı Diamond Star olacak. Rakip olarak önereceğim safkan 1 numaralı Fox Hunter Way Purton ile. Ona da baktığımızda genelde hatta bütün yarışları, evet bütün yarışları klas 4 koşu. Burası bir klas 5, yani daha üst klasta koştu. Ve genelde kısa mesafelerde koştu. Bu mesafede ilk kez koşacak. Öncelikli rakibidir 4 numaranın. Sonra 5 numaralı Success All Stars 126 gündür koşmuyor olsa da yine yazmanızı öneririm. Son olarak da Titan idaresindeki 12 numaralı Prime Star diyorum ki o da son yarışını bu pist ve mesafede 109.14 ile koştu. Yani 4'ün derecesinden daha iyi bir derece yaptı. Dolayısıyla bugün için yarışı kazanabilir. Sıralamam 4, 1, 5 ve 12 arkadaşlar.
Üçüncü koşu 1650 metrede koşulacak handikap bir koşu. Burada da alternatif tek önereceğim safkan 4 numaralı Fafa olacak. Üst üste 5 yarış kazandıktan sonra büyük yarışlara katıldı. Ki en son yarışı da Hong Kong Derby. Tabii bir performans gösteremedi orada. Çok büyük atların yanında koştu. Bugün bu grupta çok şanslı, kazanmasını bekliyorum. Tek yazılabilir. Yanına at yazmak isterseniz öncelikle 2 numaralı Savo Queen ve sonra son 3 yarışını Şatin'de çok iyi koşan 3-2-1 yapan 7 numaralı Apache Pasta buranın sürprizini yapabilir. Ama şablonumda 4 numaralı Fafa tek olacak. Bir de 5. ayakta yine alternatif bir tek sunacağım. Tek atmakta tabii ki tercihi size bırakıyorum. Biraz zor koşular, birbirlerine çok yakın performanslara sahip safkanlar. Onun için ganyanlara da bakmak lazım, güncel ganyanlara. Ben buradaki 4 numaralı Fafa'nın tek olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu altılı ganyanın da 3. ayağı 1650 metrede koşulacak. Buradaki favorim Purton idaresindeki 8 numaralı Charm Spirit yavrusu Our Creed olacak. Yanına 3 rakip daha önereceğim. İlki 4 numaralı Tycoon. Son 4 yarışını da Şatin Hipodromu'nda koştu ve çok da iyi bir performans sergiledi. Gerçi Şatin'den buraya gelenler çok da başarılı olmuyor. Çok da ön plana çıkmıyor ama dediğim gibi yarışları çok iyi. Burada da iyi bir koşu koşabilir. Yazalım derim. Sonra 7 numaralı Farşit, 8 yaşındaki Kır Safkan. Burada sürpriz yapmasını bekliyorum. Son yarışında kapalı gözlük denendi Safkan'da. Pek de başarılı olmadı. Bugün yine yanak peluşuyla yarışa çıkacak. Buranın sürprizini yapabilir. Son olarak da 5 numaralı Perfect to Greed yine önereceğim safkanlar arasında ki bütün koşularını Şatin'de koştu. Burada ilk kez koşacak. Yazalım derim sürprize. Sıralamam 8, 4, 7 ve 5 arkadaşlar.
Beşinci koşu bir sürat koşusu 1200 metre mesafede. Önceliğim 8 numaralı Jade Theater olacak burada. Sonra rakip olarak da Morelia idaresindeki 1 numaralı Dassit diyeceğim ki son yarışında bu pist ve mesafede koşarak 70-52 ile dördüncülük yaptı. Kazananın 2 boy gerisinde. Yani 1.10.52 yaparak dördüncülük yaptı. Çok yakın ara. Onu da yazalım. Sonra sürprizlere önereceğim iki safkan olacak burada. Hartley Batley ile yarışa katılan 11 numaralı Regency Poet ve 12 numaralı Viva Chef sürprizlere önereceğim safkanlardır. 8, 1, 11 ve 12 diyorum arkadaşlar 5. koşu için. Happy Valley'de 6. koşu 1650 metrede koşulacak. Burada da alternatif tekim 3 numaralı A1 olacak. Son iki yarış, yani bu sene koştuğu yarışlar pek iyi olmasa da ikincilik yaptığı 3 yarış öncesindeki ikinciliği bu pist ve mesafede 99-58 yaparak ikincilik yapmıştı. Genelde safkanlar 100 saniye ve 100 saniyenin üstünde koşuyorlar. 2-3 numara dediğim gibi 99-58 yaptı. 122 gündür geri alınıp tekrar hazırlandı. Purton ile yarışa katılıyor. Alternatif tek olarak sunuyorum. Başka bir yerde tek yazarsanız burada rakip olarak 9 numaralı Super Hornet diyeceğim. 3 yaşındaki safkan genelde kısa mesafelerde koştu. Bütün koşularını 1200 ve 1400 metrelerde koştu. Ve Şatin'de koştu. Burada yazılabilir. Şansı epeyce fazla. Ve 5 numaralı Regency Master Morelia ile 3'ün rakibi olmasını bekliyorum. Ama 3'ün yarışı kazanmasını bekliyorum ben arkadaşlar. Tek diyorum 3 numara için. Happy Valley'de altılı ganyanın son ayağı saat 16.45'te başlayacak. 1200 metre mesafede handikap bir koşu. Bana göre epeyce zor bir koşu ama erken bahislere baktığımda 6 numaralı Excellent Purse epeyce önde verilen bir safkan. Yaklaşık 3 lira ganyanı var. En yakın rakibi 5-6 lira ganyanı var. Yani günün epeyce favorilerinden biri. Bence pek de kolay olmayacak.
Rakipleri epeyce zorlu. Özellikle 5 numaralı Perfect Pitch bu mesafeleri 70 saniyede sürekli koştu. Yani 1.10'da koştu 5 numara. Son yarışında çok kötü koştu. 72 saniyelerde koştu. Çünkü virajda tökezledi Safkan. Dolayısıyla avantaj kaybetti ve çok kötü bir derece çıkmış olsa da bugün bir şanssızlık yaşamaz ise kesinlikle kuponlara yazılmalı. Aynayı önde görebilir. Sonra ben 6 numaralı Excellent Purse diyorum. Daha sonra 7 numaralı Jaxi Stamin ve son olarak da 9 numaralı Fireball Titan ile buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam 5, 6, 7 ve 9 olacak. Happy Valley'de son ayakta deyip bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.